Sigorta dünyasının köklü markası Magdeburger Sigorta, Galatasaray Kadın Basketbol takımımızın forma sırt sponsoru oldu. İmza töreni Galatasaray Spor Kulübü Yönetim Kurulu Muhasip Üyesi Dorukhan Acar, Bor Holding Yönetim Kurulu Üyesi Müge Çetin'le Magdeburger Sigorta Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Genel Müdürü Zafer Uçar'ın katılımıyla Ali Sami Yen Spor Kompleksi Türk Telekom Stadyumunda gerçekleşti.
Forma takdimimiz de olacak. Formaları da alalım sahneye lütfen.
Törende ilk olarak kulübümüzün Yönetim Kurulu Muhasip Üyesi Dorukhan Acar değerlendirmelerde bulundu.
Kadın takımımız çok iyi gidiyor. Ligi ikinci bitirdik. Çok kritik bir bir buçuk ay var önümüzde. E, sportif anlamda önümüzdeki hafta Salamanca'da Euroleague'de çeyrek finaldeyiz. Değerli rakibimiz Fenerbahçe ile e, çeyrek final oynuyoruz. E, bu seneki performansla da bir dahaki sene Euroleague'de olmayı da garantiledik. İnşallah en sonuna kadar da iki kupada da Türkiye'de de Euroleague'de de gideceğiz. Galatasaray Spor Kulübü, yani bütün paydaşlarıyla birlikte Magdeburger'le, paydaşları dediğim şubelerin hepsine destek olacak bir şekilde Magdeburger'le geniş kapsamlı bir anlaşma yaptık. Burada da Galatasaray markalı sigorta poliçeleri çıkartıyoruz. Orada zaten Ferdi Kaza ürünümüzü Galatasaray Ferdi Kaza Magdeburger'le beraber çıkarmıştık. Şu an daha da büyük bir ürün olan Aslan Kasko e, poliçemiz var. Oradan da kulübümüzün çok ciddi bir gelir beklentisi var.
Bildiğiniz gibi yaklaşık iki sene kadar önce Magdeburger Sigorta ve Galatasaray olarak uzun soluklu bir işbirliği için yola çıkmıştık. E, bu bağlamda da buradan tekrar e, Başkanımız Sayın Mustafa Cengiz'e bir kez daha teşekkür etmek isterim.
Biz sponsorluğumuzla birlikte Galatasaray e, Kulübü'ne gelir kazandırıcı ürünler de tasarladık. E, tekrar e, Galatasaray Yönetim Kurulu'na başta başkanımıza teşekkür ediyoruz. Bu fırsatı da verdiler bize.
Konuşmaların ardından sponsorluk anlaşmasının imzaları atıldı. Ayrıca Bor Holding Yönetim Kurulu Üyesi Müge Çetin'le Magdeburger Sigorta Yönetim Kurulu Başkan Vekili ve Genel Müdürü Zafer Uçar'a da forma takdim edildi. İmza töreninin ardından Müge Çetin ve Zafer Uçar televizyonumuza açıklamalarda bulundu.
E, öncelikle çok mutluyum. Bir kadın olarak mutluyum. Çünkü kadının e, konuşmamda da dile getirmiştim. E, toplum içerisindeki yerinin desteklenmesi ve eşit haklara sahip olması, eşit kaynakları kullanması son derece önemli. Kadın basketbol takımının da Türkiye'deki genç kadınlara, e, genç insanlara büyük bir rol model olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de desteklememiz, sponsorluklar, biz değil birçok şirketin bu yönde aksiyonlar alması beni son derece mutlu oluyor, ediyor ve Magdeburger Sigorta olarak da bu desteği gerçekleştirmekten dolayı çok mutluyum.
Avrupa'da üç tane kupa kazanmış. Belki de Türkiye'nin en çok kupa kazanan takımı değil mi? Yani Avrupa Kupası. Galatasaray'ın da aslında vizyonunda var bu yabancı takımları yenme e, konusu. O yüzden bence çok daha e, fazla şeyle yapılmalı. Çok başarılı kadınlarımız. E, tabii ki Cumhuriyet kadınları e, bunlar ve e, gurur duyuyorum. Yani çok mutluyum. E, umarım çok daha iyi olur. Tabii ki Galatasaray Kulübümüzün Başka takımları, yani mesela tekerlekli basketbol takımı da öyle. Zaten futbol kulübümüz iki tane kupası var Avrupa'da. O yüzden çok mutluyuz bu desteklerden. Devam etmek istiyoruz. Sigorta işi bir havuz işidir. Buradaki primler toplanır ve oluşan hasarlar ödenir bu şeylerde. Doğal olarak eğer ilgi görürse çok daha uygun hale gelebilir. Buradaki temel şeyimiz, avantajımız hem fiyat avantajı hem teminat avantajı yaratmak ve bunları zaten günlük kullandıkları ürünlerde vermek. Yani bazen şey oluyor, X bir ürün çıkıyor, hiç tanımıyorsunuz, bilmiyorsunuz. Belki ihtiyacınız var mı yok mu onda bile emin değilsiniz. Hatta ihtiyaç yaratılıyor filan. Biz hayır, biz ihtiyaç olan, şu anda gün, günlük gider kalemlerinden biri olan temel ürünlerde böyle bir şey yaptık.